Arazi raporu gelmiş, göndereyim mi sana?
Ben de var teşekkürler, dün istetmiştim.
Yesene şunu ya.
İstemiyorum, bitirip çıkmak istiyorum bir an önce.
Başka bir şey söyleyeyim istersen.
Hayır teşekkürler.
Ya niye böyle yapıyorsun, ben onu anlamıyorum. Ya bu bizim işimiz. Gerekirse bunu bitirmek için gece gündüz çalışırız.
Evet gerekirse işi bitirmek için sabahlayacağız ama gerekmiyordu. Bir aciliyeti yok yani bunun şu an.
Ya kim demiş yani? Bütün bu tavrın sen sevgilinle buluşamadın diye mi yani? Ha? Planınız aksadı diye mi? Ben Murat'ın geldiğini gördüm. Bu mu yani?
Sen Murat'ın geldiğini gördüğün için mi alıkoyuyorsun beni burada?
Ne ilgisi var ya? Niye her şeyi kişiselleştiriyorsun sen? Niye üstüne alınıyorsun yani?
Ben bana yönelik olan şeyleri kişiselleştiriyorum, evet üstüme alınıyorum.
Nasıl yani ya? Şimdi ben yani düğünde yaşananların ardından Murat'ın sana evlenme teklifini bir anda kabul etmeye karar vermeni, sonra nişanlanmanızı kişiselleştirmeni üstüme mi alınmalıyım ben?
<laughs> Ne alakası var canım? Sen nasıl böyle bir şey sorabiliyorsun ki bana? Kendi hayatına baksana sen.
Apar topar evlenmek için can atan ben değilim.
Londra'ya taşınmaktan vazgeçen de ben değilim.
Ne ilgisi var? Ben senin için mi Londra'ya taşınmaktan vazgeçtim?
Ya gerçekten benim burada ne işim var ki? Bu saçma sapan tartışmayı yapalım diye mi beni tuttun bu saate kadar?
Hayır, işimizi bitirmek için seni tuttum burada bu saate kadar.
Aha, İş için. Murat'ın geldiğini gördüğün için izin vermedin çıkmama. Klasik erkek egosu işte. Gel Zeynep, git Zeynep, çalış Zeynep. Ben gidiyorum ben. Ne yapıyoruz ki biz ya şu an?
Nereye gidiyorsun?
Yarın devam ederiz. Ben kalamayacağım daha fazla.
Ya çocukça davranıyorsun ya. Çocuk gibisin şu an. Ne yapıyorsun? Zeynep! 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 Zeynep aç şu kapıyı.
Git!
Zeynep aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı.
Sen gidene kadar açmıyorum.
Zeynep aç şu kapıyı.
Gider misin?
Aç, konuşacağız.
Git!
Zeynep aç şu kapıyı.
Ne yapıyorsun?
Zeynep aç şunu. Ne yapıyorsun sen? Ha, ne yapıyorsun sen?
Manyak mısın sen?
Yani iki medeni insan gibi şurada oturup konuşacağız Zeynep.
Benim konuşacak hiçbir şeyim yok seninle. Gelme peşimden, yemin ediyorum avazım çıktığı kadar bağırırım.
Zeynep ne yapıyorsun sen? Gel şuraya. Zeynep! Zeynep!
Taksi! Devam edelim.
Zeynep! Zeynep!
Ya sen deli misin nesin? Defolup gider misin evimden? Kendi şirketinin kapısını kırman başka bir şey. Beni böyle sapık gibi evime kadar takip etmen başka bir şey.
Bağırma. O zaman beni dinleyeceksin.
Dinlemiyorum ya ben seni. Allah Allah, dinlemiyorum ben seni ya.
Bir dakika, çekip gidemezsin böyle, dinle beni.
Ya, tamam bırak, tamam. Tamam. Tamam anlat. Niye vazgeçtin Londra'ya taşınmaktan?
Çünkü benim burada yapacak işlerim vardı Zeynep.
Bizim evi de çok iyi bir mimari örnek olduğu için satın aldın değil mi?
Bak, benim bu evi satın almamın seninle hiçbir ilgisi yok.
<laughs> Ya Allah aşkına. Koskoca İstanbul. Sen arkadaşının düğünü için geldiğinde bile bu mahallede kalmaya 2 saat bile dayanamayan bir adamsın. Niye bu mahalleden ev satın alasın? Benim yaşadığım evi niye satın alasın?
Zeynep.
Ne yapıyorsun?
Gel benimle.
Bırak. Bırakır mısın? Ya ne yapıyorsun ya? Bırak. Acıyor kolumu. Ya, tamam bırak. Allah. Bu ne?
Ben bu evi satın aldım. Çünkü bu ev benim annemin eviydi.
Zamanın eli değdi bize, çoktan değişti her şey. Aynı Değiliz ikimiz de.